Güneş dağların ardından doğarken sense çoktan savaşın acısıyla uyanmıştın. Toprağın soğukluğu, çeliğin keskinliği kadar tanıdıktı artık sana. Her sabah özgürlüğün bedelini bir kez daha hatırlatarak başlardı gün. Nasır dolu ellerin bir kadın eli gibi değildi, bir inanç için her şeyini feda ediyordun. Amazon olmak, kadın olmanın ötesinde bir sessizlik yeminiydi. Kardeşlerinle omuz omuza yürürken kalbinde o inanç hep senin en büyük ateşin olmuştu. O ateş seni hayatta tutan en önemli güçtü. Kılıcını kaldırırken herkes senden korkar, rüzgar bile senin yönünde eserdi. Fakat en büyük savaşın içindeki sessizlikleydi çünkü özgürlük çoğu zaman yalnızlıkla birlikte gelirdi. Geceleri yıldızlara baktığında çocukluğunu hatırlardın. Bir zamanlar toprağa dokunan o küçük eller şimdi kanla yıkanmıştı. Annenin sesi rüzgarda yankılanırdı bazen. "Korkma kızım." Ama sen çoktan korkunun ötesine geçmiştin. Korkmak artık lüks sayılırdı senin dünyanda. Her yara bir hatıra, her gözyaşı bir yemin olmuştu. Belki de korkmayı bile özledin. Savaş seni sertleştirmişti ama kalbini yok edememişti. Bir gün düşman köyüne yürürken göz göze geldiğin bir çocuk oldu. Elindeki taş senin kılıcından daha ağır görünüyordu o an. Çünkü o taşta korku değil, masumiyet vardı. Gözlerini kapattın, kılıcını indirmedin. İşte o an zaferin gerçek anlamını anladın. Savaşmak her zaman öldürmek değildi. Bazen yaşatmak en cesurca eylemdi. O günden sonra kalbin farklı çarpmaya başladı. Her darbede bir soru yankılandı içinde. Ne için? Tanrılar adına mı? Yoksa kendi varlığını kanıtlamak için mi savaşıyordun? Rüzgar saçlarını savururken özgürlüğün acı bir şarkıya dönüştü. Günden güne bunu sorgulamaya başladın. O şarkı kılıçların çarpışmasından daha yüksek yankılanıyordu. Hep beyninde aynı sorular seni meşgul ediyordu. Amazonların lideri seni çağırdığında sessizce başını eğdin, ona hürmetin çok fazlaydı ve onu da çok seviyordun. Çünkü artık emir değil, anlam arıyordun. Her dövüş ruhunun biraz daha eksilmesi demekti, manasız geliyordu. Fakat kaybettikçe büyüyordun. Dağlarda yankılanan savaş, naraların yerini dualar aldı. Dua ederken bile yumrukların sıkılıydı ve hep tetikteydin. Çünkü dünyayı değiştirmek isteyen kadınlar asla ellerini boş tutmazdı. Bir gece kamp ateşinin başında eski bir hikaye anlatıldı. Bir Amazon sessizliğiyle zafer kazanır, dediler. O cümle kalbine kazındı, bir yara gibi. Savaş sabahı geldiğinde gökyüzü kasvetli ve karanlıktı, güneşin önünde bulutlar aydınlatmaya izin vermiyordu. Yağmur başlamadan önce toprağın kokusunu içine çektin. Bu belki de son kez hissettiğin huzurdu. Kardeşlerinle göz göze geldin, hiç konuşmadan anlaşırdınız, birbirinizi hep anlardınız. Çünkü Amazon kadın savaşçıları kelimelerle değil bakışlarla yemin ederdi. Kılıçlar parladığında kalbin değil sessizliğin konuştu. Her darbede bir geçmiş, her adımda bir fedakarlık yattı. Gökyüzü ağlıyordu ama sen ağlamadın. Gözyaşların içeriye akmayı öğrenmişti çoktan.
Çünkü güçlü kadınlar acılarını kalplerinde gömerdi. O gün savaş bittiğinde sessizlik tekrar doğdu. Yanan köylerin arasında bir çiçek buldun. Küçük, kırılgan ve inatla yaşıyordu. O çiçeğe baktığında kendini gördün. Çünkü o da savaşa rağmen hayatta kalmayı seçmişti. Geceleri uyuyamadığın her an o çiçeği hatırladın. "Ben de yaşayabilirim" dedin. Yaşamak artık bir direnişti senin için. Bir sabah göle baktığında gördüğün yüz farklı bir yüzdü, eski halini göremedin. Artık o küçük kız yoktu. Yerinde bir savaşçı vardı. Ama savaşçı da insandı ve kadındı, merhamet yüklüydü. Korktuğunda o korkuyu kimseye söyleyemezdin. Çünkü liderler korkmaz sanılırdı. Oysa senin cesaretin korkuya rağmen yürüyebilmendi. Her adımın dünyaya bir isyan gibiydi. Kendinden emin bir yürüyüşün vardı. Tüm Amazon kadınları içinde sen hep farklıydın. Kadınların zincirlerini kıran her darbede sen vardın. Ve o zincirler hep bir baş kaldırıydı, dünyaya meydan okuyordun çünkü korkun yoktu. Ama durmadın. Çünkü durmak teslim olmaktı. Amazonlar düşse de diz çökmezdi ve hiç diz çökmedin. Her yara seni biraz daha insan yapıyordu. İnsan oldukça güçlü, güçlü oldukça yalnız oluyordun. Lakin yalnızlık özgürlüğün bedeliydi ve bu bedel çok ağır bir yüktü. Belki de tek korkun buydu, yalnızlık. Bir gün ormanda bir kız çocuğu gördün. Ellerinde çiçekler, gözlerinde korku vardı. Ona gülümsedin çünkü o senin geçmişinde bir an kendini gördüğünü sanıyordun. "Korkma" dedin. Artık sen özgürsün. O an savaşın bittiğini hissettin. Kendi savaşında bir yer bulmuştun, gerçek rolünü. Çünkü içindeki kız nihayet huzur bulmuştu ve o kızı hep korudun, yanına aldın. Gecenin karanlığında gökyüzüne baktın. Yıldızlar kaybolan ruhlara yol gösterir gibiydi. Belki bir gün seni de hatırlayacaklardı. Ama senin için zafer artık başka bir şeydi. Zafer savaşta değil, affetmekteydi. Affetmek, kılıcı bırakmak kadar cesaret isterdi. O cesaret seni tanrılara yaklaştırdı. Artık sadece bir savaşçı değil, bir efsaneydin. Amazonların şarkılarında adın yankılanmaya başladı. Fakat sen hiçbir zaman kahraman olmak istememiştin. Sadece özgür olmak istemiştin ve sonunda sessizliğinle kazandın. Kimse görmedi gözyaşlarını ama toprağın her damla gözyaşını hatırladığını biliyordun. Çünkü savaşın tanıkları her zaman taşlar ve rüzgar olurdu. Amazonlar ölmezdi, sadece efsaneye dönüşürdü. Sen de artık o efsanenin bir parçasıydın. Sessizliğinle, gücünle, kalbinle. Kılıcın dinlendi ama hikayen asla bitmedi. Çünkü kadınlar susturulsa da hikayeleri yaşamaya devam ederdi. Ve senin hikayen özgürlüğün bedelini anlatan bir şarkıya dönüştü. Senin özgürlüğün savaşta, sessizliğinse zaferdi.